Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu mutlu gün bizim, zafer günün bizim. Kırıyoruz arkadaşlar, darbeler, savaşlar. Sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderinle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun.
Görüyoruz ki bu meydanda dostluk var, kardeşlik var, iyilik var. Bu meydanda Gelibolu sevdası var. Ancak bu meydanda sözde değil, gerçek değişim var. Gerçek değişim sizlerle olur.
Parla, 100 yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım. Parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolum Cumhuriyet. Parla, 100 yaşındasın.
Bizim coşkumuz 1 Nisan 2024'te başlar, 1 Nisan 2029'a kadar devam eder. Biz hizmet için buradayız.
Türk'ün yolu Cumhuriyet. Parla, 100 yaşındasın.
Bu meydanda dostluk var, kardeşlik var, iyilik var. Bu meydanda Gelibolu sevdası var. Ancak bu meydanda sözde değil, gerçek değişim var. Gerçek değişim sizlerle olur. Gerçek değişim sizlerle olur.
Bu iş bitmiştir burada.
İnşallah hayırlısıyla biz halkımıza güveniyoruz. Halkımıza emanetiz. Atamıza karşı sözümüz var. Atamıza karşı sözümüz var.